Medine-i Münevvere'den yine bir röportajımız var. Karahacılıköyü.com site yöneticisi, aynı zamanda kardeşimiz Adem Uzun sömestr tatilinde Medine-i Münevvere'de bulunmaktadır. Allah izin verirse yarım saat sonra da yola çıkacaktır. Rabbim böyle üç kardeşi bir arada görmeyi nasip etti. Arzulayan herkese nasip etsin inşallah diyoruz.
İnşallah.
Evet kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Allah razı olsun.
Bir site yöneticisi olarak böyle genç yaşta gelmek nasıl bir duygu? Kısaca köyümüz sitesi aracılığıyla nasıl bir lütuflarda bulunursunuz?
Öncelikle değerli ziyaretçilerimiz,
Yüksek sesle konuş biraz.
herkese Medine-i Münevvere'den saygı ve selamlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Güzel bir duygu. Medine-i Münevvere'ye ilk geldik. Peygamber Efendimiz'i ziyaret ettik. Evine misafir olduk. Sonra Kabetullah'a geçtik. Orada umremizi yaptık, tavafımızı yaptık, dualarımızı yaptık. Allah herkese nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Genç yaşta gelmek bir ayrıcalık var. Herkese tavsiyem hacda da olsun, umrede olsun mutlaka genç yaşta gelmelerini tavsiye ederim. Çünkü ibadet bazen yaşlılık esnasında aksıyor. Genellikle tavaf olsun, sayda olsun, genellikle gençler için daha eftaldir diye düşünüyorum. Yani iki sevinci, hatta üç sevinci bir arada yaşıyoruz. Kardeşlerim, <laughs> abim ve kutsal topraklarda bulunmamız ve son günümüz hüzün zamanı. Ayrılık zor. Harem-i Şerif'ten ayrılışımız zor oldu. Biraz sonra havaalanından kardeşlerimizle ayrılışımız zor olacak. Allah kısa zaman içerisinde kavuşmayı nasip eder inşallah. Değerli ziyaretçilerimiz, uzun zamandır gerçi web sitemizi kim yönetiyor, kim sunum yapıyor diye herkes merak ediyor ama ilk videom sizlere sunum yapmam. İnşallah iyi olur bakalım. Allah herkese nasip etsin bu mübarek yere gelmeyi. Herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum. Evet kardeşim, bir şey söyler misin?
Senin de görüşlerinizi alalım İbrahim Bey. İbrahim Bey aynı zamanda Milli Görüş Oteli'nin idarecilerinden. Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz kardeş?
Vallahi benim görüşüm, öncelikle selamünaleyküm. Değerli ziyaretçilerimiz, Buraya herkesin yani gençken gelmesi daha şey oluyor. Yani ibadetlerine birebir şey yapması. Belli bir yaştan sonra insanın vücudu kaldırmıyor. Bunu devamlı görüyoruz gelenlerde ama yaş ilerledikçe insanda biraz maddi imkanlar çok oluyor ama bu sefer sağlıklara el vermiyor. Benim tek temennim herkesin buraya bir an önce gençken gelmesi, buraları görmesi, buraları anlayarak, bilerek, buraları huşu şekilde yaşaması, tekrar buradan döndüğü gibi yani buradan sadece bir takım şeylerle gitmek değil, yani hayatın ona göre yön vermesi gerekir. Yani abim geldi, hoş geldi. Allah razı olsun, yani neşemize neşe kattık. Şimdi bir de işte her ayrılık bir kavuşma. Nasip olursa birazdan yolcu edeceğiz inşallah. Rabbim tekrar tekrar gelmeyi nasip eder. Diğer kardeşlerimin de ayrıca gelmelerini çok arzu ediyoruz. Yani abim burada ağırlamaktan onur duyduk.
Allah razı olsun.
Allah kendilerinden razı olsun.
Cümlemizden.
Yani bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yine köylülerimiz var burada. Şu anda Karahasangil kabilesinden Hasan Çetin'in hanımı ve kızı ve torunu var. Yine 4 kişimiz var. Mehmet Altun'un eşi, Ahmetcan Mehmet'in hanımı ve çocukları, akrabalarımız burada.
Akrabamız aynı.
Yani elhamdülillah, yani gitgide gitgide köyümüzden de yani gelenler oluyor.
Geçen hafta kim gelmişti?
Yani bir köylümüz geldiği zaman yani biz çok gurur duyuyoruz yani. Köyümüz buraya geldi diye yani insan çok seviniyor. Evet,
Abdullah Baki.
Abdullah Baki hocamız geldi gitti ama bir fırsatımız olmadı. Şu anda tam bizim 15 tatili en yoğun zamanımızdı. Yani bir çekim yapamadık ama hocamız önümüzdeki şenlikte davet edilirse şenliğe gelmeyi çok istiyor. Yani davet edilmesi lazım. Biz telefon açacağız inşallah. Tabii başkana, Musa Bey'e, Musa Bey'i arattıracağız. İnşallah bu şenlikte Abdullah Baki hocamız köyümüzde olacak inşallah, Allah izin verirse.
Abdullah Baki hocamız kim? Kısacası tanıtabilir miyiz?
Abdullah Baki bizim köyde 9 yıl öğretmenlik yaptı. Bizi 1. sınıftan aldı, 5. sınıfa kadar okuttu. 9 sene kaldı.
80 ile 90 yıl arası.
Abdullah Baki çok değerli bir insandı. Köyden ayrılışı çok bir hüzünlüydü yani. Ben iyi hatırlıyorum. Ne bileyim, onlar köyü unutamamış, çocukları unutamamış. Yani o da çocuklarıyla beraber, Bilal ve Hilal'la beraber gelmişlerdi.
Onlarla bir çekim yapamadık. Nasip olmadı. Ama işte fırsat buldukça böyle çekim yapıyoruz. İnşallah Medine'den çekimlerimiz devam edecek.
İnşallah.
Yakında yine köylülerimizden Veysel Aktaş ve Hacı Bayram İnce gelecek Allah izin verirse. Yine onlarla bir çekim yapacağız. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum kardeşlerime.
Allah razı olsun cümlemizden.
Cümleten hayırlı akşamlar. Medine-i Münevvere'den selam ve dua ile inşallah.